Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Mülk suresinde Yüce Rabbimiz اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. Yani o Allah ki hanginizin daha iyi amel, daha iyi ibadet edeceğini sınamak için hayatı ve ölümü yarattı buyuruyor ya Rabbimiz. Yine başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün mahşerde bütün nimetlerden sorguya çekileceksiniz buyuruyor. Ben genç kardeşlerimize birkaç önemli hususu hatırlatmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, inanın vakit çok çabuk geçiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatını gelin en güzel şekilde öğrenelim. Gelin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i sevelim. Onu sevebilmenin yolu da onun hayatını öğrenmekten geçiyor değerli kardeşlerim. Resul Efendimizin hayatına bakıldığı zaman şöyle etrafında büyük çoğunluğun gençler olduğunu görüyoruz. Hazreti Ali Efendimizin 10 yaşında, Abdullah bin Ömer'in 13 yaşında, Zeyd bin Harise 15, böyle yani o kadar çok var ki elimde belge şu anda kardeşlerim, hangi birini sayayım? Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gençleri çok seviyordu. Gençlere görevler veriyordu. Mesela Tebük seferinde sancağı Zeyd bin Sabit'e vermişti. Bedir'de de Hazreti Ali'ye vermişti. 18 yaşında olan Üsame'yi de Suriye'ye göndermiş oldu. O kocaman savaşta komutan tayin etmişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gençleri çok seviyordu. Hatta bir müjdesi var genç kardeşlerimize. Ben de o müjdeyi vermek istiyorum. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, şu 7 sınıf işi yapan kişiyi Allah o mahşer gününde arşının gölgesinde gölgelendirecektir. Bunlardan birisi Allah'a ibadet ederekten büyüyen gençtir buyuruyor. Gelin kardeşlerim, mahşer gününde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle beraber olmak için uğraşalım. Peki neler yapmalıyız? Tahrim Suresi 6. ayeti de okumak istiyorum. Ey iman edenler! Kendinizi, ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. O ateşin başında gayet katı, çetin, Allah'ın kendilerine verdiği emirlere karşı gelmeyen ve kendilerine emredilen şeyi yapan melekler vardır. Genç kardeşlerim, hepiniz İslam'ın temsilcisisiniz. İslam'a göre sizler hepiniz İslam'ın birer temsilcisisiniz. Lütfen kendinizi, annenizi, babanızı, kardeşlerinizi, akrabalarınızı, onların her birisine İslamiyet'i anlatın. Efendim, Onlara güzel bir şekilde böyle Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahlakını kendimizde gösterelim inşallah. Bu şekilde öğretelim. Hani atalarımız derler ya, kal ilmi değil hal ilmi. Yani davranışlarımızla İslam'ı en güzel şekilde temsil edelim değerli kardeşlerim. Bakın biz müminler imanımızın sağlam olması bizim için çok önemli. Sizler zaten elhamdülillah imanı sağlam olan gençlersiniz. Ama imanımız sağlam olduktan sonra illellezine amenu ve amilus salihati diyor ya, bildiğiniz ibadetlerimizi de yapalım. Gelin 5 vakit namazlarımızı düzgünce kılalım. Hocam biz kılıyoruz elhamdülillah. Tebrik ediyorum, ne kadar güzel. Ama Allah sevdiği kişiye hoca gönderir. Değerli kardeşim, eğer yani bu vaazımızı dinliyorsan Allah'ın seni çok sevdiği anlamına gelecektir ki hemen bir yemin et şöyle, 5 vakit namazına başla. Efendim Kur'an'ını oku veya Kur'an'ı bilmiyorsak Kur'an'ı öğrenmeye başla. Çünkü Allah bize imandan sonra hemen ibadetleri yapmamız gerektiğini bizlere bildiriyor. Hakikaten değerli kardeşlerim, bu noktada da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki hani çocuklara İslam'ı küçüklükten öğretmek lazım. Çocuklarınız 7 yaşına geldikleri zaman onlara namazı emredin buyuruyor. Bakın evimizde genç kardeşlerim namaz kılarken lütfen kardeşlerinize, annenize, babanıza da erkek kardeşlerimiz imamlık yapsınlar. Göstersinler namaz nasıl kılınır. Onlara İslamiyet'i böyle Musab bin Umeyr'in kardeşlerine yaptıkları gibi İslamiyet'i göstererek öğretsinler. Ve yine efendim Musab bin Umeyr gibi onun hayatını öğrenelim. Esad bin Zurare'nin hayatını öğrenelim. Şu anda o kadar çok sahabi var genç kardeşlerimizin böyle yaşıtlarında, sizin yaşıtlarınızda kardeşlerim. Onların hayatlarını öğrenelim. Efendim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatını öğrenelim. Onlar gibi olmaya çalışalım inşallah. Yüce Rabbim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yolundan gitmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.